Merhabalar, selamlar gençler. Ee, dokuzuncu sınıf kimya testinden yedincisi olan atom ve periyodik sistem testlerinde dördüncüsü sonuncu olan testte yine bir aradayız. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Ne diyor? Periyodik sistemde X, Y, T, L elementlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? T'nin elektronegatifliği en fazla mıdır? Evet. En sağ yedi A grubunun en fazlaydı. Zaten burada verilen elementlerden de en üstte ve en sağda yer alan element T. Onun için zaten bu klor oluyor. on yedi klor oluyor. En fazladır. Doğru. Ha, burada e, kafanıza en sağda olan L takılabilir. L soygazdır. Soygazların elektron ilgisi ve elektronegatiflikleri yok denecek kadar azdır. Onun için L'ye hiç bakmayalım. L'nin birinci iyonlaşma enerjisi en fazladır. Bir grupta sekiz A'nın yani en sağdaki elementimizin bir periyotta pardon e, iyonlaşma enerjisi en fazladır. sekiz A grubunun enerjisi en fazla, L'nin de birinci iyonlaşma enerjisi en fazla diyoruz. Buna doğru diyoruz. Üçüncü periyotta yer alan elementlerin atom yarıçapları aynı periyotta yer alan elementlerden en solda olanın atom yarıçapı artar. Çünkü aynı periyotta sola doğru atom yarıçapı artıyor. En büyük olan X'tir. Daha sonra Z'dir. Daha sonra T'dir ama e, sorumuz şıkkımızda T'yi en büyük olarak vermiş. Onun için buraya yanlış diyoruz. X'in elektron verme isteği en fazladır. Elektron verme bir anlamda metal özelliği en fazladır demek istiyor. X'in metal özelliği en fazladır. Çünkü burada zaten bir Z var metal olan. Hatta e, Z bile metal değil. Yalnızca X var. Onun için buraya doğru diyoruz. Y'nin atom numarası L'den küçüktür. Evet, Y L'nin sonunda atom numarası artarak gittiği için küçüktür. Doğru diyoruz. C şıkkını yanlış cevap olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuz periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru. Aynı periyot yan yana gruplar demek. Soldan sağa doğru şu şekilde e, genellikle azalır diyor. Metalik aktiflik azalır mı? Evet, azalır. Çünkü metalik aktiflik sola doğru artar. Doğru, bu azalır. Elektronegatiflik azalır mı artar mı sağa doğru? Artar. Çünkü gruplarda sağa doğru elektronegatiflik artar diyoruz. Atom yarıçapı sağa doğru aynı periyotta sola doğru artar ama atom yarıçapı sağa doğru azalır. Çünkü atom yarıçapı biz biliyoruz ki aynı periyotta sola doğru artar. Onun için buna da azalır diyoruz. Bizden de azalanı istemiş. bir ve üç seçeneğini doğru cevap.
E, dördüncü sorumuzda ne diyor? Periyodik sistemde aynı grupta, hemen aynı grup deyince ne yapıyoruz? Aynı grup deyince hemen şu şekilde dikey bir sütun yapıyoruz. E, elektron ilgisinin azaldığı yerde. Elektron ilgisi hangi yöne doğru azalıyor? Aşağıya doğru azalıyor. Yani biz soruyu aynı grupta aşağıya doğru diye artık yorumlayabiliriz. İyonlaşma enerjisi aşağıya doğru artar mı, azalır mı? İ E azalır. Azalır diyoruz. Atom yarıçapı katman sayısı arttıkça artar. Onun için aşağıya doğru atom yarıçapı ne yapar? Atom yarıçapı artar diyoruz. Metalik aktiflik aşağıya doğru metalik aktiflik artar. Sola doğru da artardı. Bak şu şekildeydi. Sola ve aşağı doğru metalik aktiflik artıyordu. Bizden artanları istemiş. iki ve üçün olduğu D şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Beşinci sorumuz periyodik sistemle ilgili bir soru. Periyodik sistem için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Aynı grupta yukarıdan aşağıya inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Evet, aynı grupta azalıyordu. İyonlaşma enerjisi soldan sağa ve aşağıdan yukarıya artıyordu. Aşağıya doğru ve sola doğru da ne yapıyordu? Azalıyordu. bir A ve iki grubunun tamamı metaldir. Yanlış, çünkü bir hidrojen bir A grubunda ama hemen ametal. Onun için buna yanlış diyoruz. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artar. Evet, zaten ametaller sağ taraftaydı. Bu da doğru diyoruz. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Evet, aynı periyotta az önceki sorularda da yaptık. Yukarıda da açıkladık. Atom yarıçapı azalır. Çünkü atom yarıçapı sola ve aşağı doğru artar. Yani periyodik sistemde sol tarafa doğru ve aşağıya doğru atom yarıçapı artıyor. Sağa doğru atom yarıçapı azalıyor. Buna da doğru diyoruz. Soy gazlar sekiz A grubu elementlerdir. Evet, sekiz A grubu elementlerinin diğer ismi soy gazlardı. Onun için B şıkkı yanlış olarak işaretleyeceğiz. Evet, altıncı sorumuza bakıyoruz. Periyodik sistemden bir kesit alınmış. Yerleri belirtilen X, Y, Z elementlerinden X'in ametal olduğu bilinmektedir. X ametalmiş. E, ne demek? dört, beş, altı, yedi A olabilir demek. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesindir? İşin açıkçası şöyle bir baktığınızda en kesin olan atom numarası Z büyüktür, Y büyüktür, X, bu kesin doğru. Peki diğerlerine bir bakalım. Hani hangisi olabilir, hangisi olamaz? Mesela X kararlı bileşiklerinde eksi iki alır diyor. Yani X altı A'dır diyor. Yani şimdi burası altı A, burası yedi A da olabilir. Burası yedi A, burası sekiz A da olabilir. Kesin değildir bence.
Ametalik özellik Y büyüktür Z diyor. Burası soy gaz olabilir. O zaman ametalik özelliği en fazla olmaz. Z'ninki daha fazla olur. Bu da kesin değil. Y'nin son yörüngesinde sekiz A, sekiz elektron var diyor. Ha, sekiz A olarak kabul edersek Y'yi doğrudur ama yedi A da olabilir, altı A da olabilir, beş A da olabilir. Bu da kesin değil. Elektron ilgisi Y büyüktür, X büyüktür Z diyor. E, şimdi burası yedi A olsaydı doğru olurdu ama e, buranın sekiz A olma ihtimali de var. sekiz A olduğunda Y'nin elektron ilgisi en büyük olmaz. Bu da şüpheli diyoruz. Kesin değildir diyoruz ama en altta olan atom numarası en büyüktür. Bu bir alt katman, bir üst katmanda, bu da bir üst katmanda. E, E şıkkı kesin, diğerleri kesin değil diyoruz. Periyodik sistemin genel özellikleriyle ilgili aşağıdaki etkinlikte ifadelerin önüne doğru yanlış işaretleri konulacaktır. Hangileri doğru olur diyor. Hatasız tamamlayan bir öğrenci hangilerini doğru yapar. Bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artar. Doğru. Bir grupta yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır. Bu da doğru. Bir grupta yukarıya, yukarıdan aşağıya doğru elektron ilgisi artmaz, azalır. Buna yanlış diyoruz. Hangisinde var? Ee, A şıkkında doğru olarak işaretlerse öğrencimiz tam puanı alabilir. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. İkinci periyotta bulunan X, Y, Z e, atomlarının iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş. Yargılarından hangisi doğrudur diyor. Şimdi böyle bir soruya baktığınızda hemen grup numaralarını bulabilmelisiniz. Hemen bu tepe noktalarına bakalım. Bu tepe noktalarının soy gaz olma ihtimali yok. Çünkü tepe noktaları için üç ihtimal var. Eğer şu şekilde birden inseydi sekize olabilirdi. Ama şu şekilde bir atom geçiyorsa, yani küçük düşme varsa bunlar iki A ve beş A demektir. Yani burası iki A, burası da beş A tepesidir. Hemen buradan yerleştirelim sayılarımızı. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A olması gerek. İkinci periyot dediği için de hemen elektron sayılarını yazabiliriz. iki birden başlar çünkü ikinci periyot üç lityumdan başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olarak hemen atom numaralarımızı da yazabiliriz. Elektron ilgisi en büyük olan Z midir? Hayır. Elektron ilgisi en büyük olan halojen olması gerekiyor. yedi olması gerekiyor. Buna yanlış diyoruz. Metalik aktifliği en büyük olan bir A grubu elementi olan X midir? Evet. Bir grupta en soldaki elementin, yani metalin e, metalik aktifliği en yüksektir. Buna doğru diyoruz. Y'nin proton sayısı yedi midir? Y'nin proton sayısına bakalım. Evet, yedidir. Hemen iki ve üçü doğru cevap olarak işaretliyoruz. D şıkkı doğru cevap olarak işaretleniyor. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Aynı grupta oldukları bilinen, yani şu şekilde alt alta üst üste vermiş. Atomlarının yarıçapları Y büyüktür X'miş. Atom yarıçapı büyük olan altta mı olur, üstte mi olur? Katman sayısı büyük olanın yarıçapı daha fazla olur. Yani altta olur. Y altta, X üstte olur. Çünkü yarıçap aşağıya doğru artıyor. Yani Y'nin yarıçapı büyükse Y'nin altta olması gerek. Şimdi hemen okuyalım. Y'nin atom numarası X'in atom numarasından büyüktür. Doğru diyoruz. Çünkü alttaki daha büyük. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'in birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür. Hayır. Aynı grupta yukarıdaki elementimizin iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Onun için buna yanlış diyoruz. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıdır. Evet, ikisi de aynı grupta olduğuna göre değerlik elektron sayıları aynıdır. bir ve üç seçeneğinin olduğu C şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Ee, geldik onuncu sorumuza. X elementinin aynı grupta bulunan X, Y, Z elementleriyle aynı grupta yer alıyorlarmış. Yani alt alta üst üste demek aynı grupta olması. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyükmüş. Yani X üstte, Z altta olması gerekiyor. Atom yarıçapı en büyük olan da Y'ymiş. O zaman Y de en altta olması gerekiyor. Çünkü atom yarıçapı en büyük olan en altta demek. Çünkü alta doğru atom yarıçapı artar. Alta ve e, sola doğru artıyordu. E, böyle bir kural da söylemiş olalım. Y en altta, Z bir üstte, X bir üstte. Hani bu şekilde sıralayabiliriz. X, Z, Y'nin olduğu şıkkımız hangisi? E şıkkı doğru cevap olarak işaretlenir ve bir sonraki sorumuza geçebiliriz.
Aşağıdaki taneciklerden hangisinden bir elektron koparmak için gereken enerji daha fazladır? Hemen elektron sayılarını yerleştirelim. sekizden ne çıkarsa eksi iki, on üçten on çıkarsa artı üç, dokuzdan on çıkarsa eksi bir, on altıdan on sekiz çıkarsa eksi iki, on birden on çıkarsa artı iki. Ee, şu dört elementin elektron dizilişleri soy gaza benziyor. Elektron sayıları aynı. Bu en küçük E en küçük E'yi hemen geçiyoruz. Diğerlerinin hepsinin elektron sayıları aynı. Elektron sayıları aynı olduğunda hangisinin iyonlaşma enerjisi daha fazla? Tabii ki proton sayısı en fazla olanın, yani on üç alüminyumun elekt-, e, iyonlaşma enerjisi en fazla olur. sekiz, O eksi iki, on, şu şekilde yazalım. Bunu yeniden anlatalım. on üç alüminyum artı üç, on, dokuz, on, flor eksi bir, e, on bir Na artı bir. Hepsinin elektron sayısı on. Dizilişlerin hepsinin sonu sekiz A grubuna benziyor. Hepsinin sonu sekizle bitiyor. E, bu şekilde izoelektronik tanecikler olduğunda proton sayısı en büyük olanın, e, iyonlaşma enerjisi en fazla, yarıçapı en azdır. Yani biz hemen proton sayısına bakacağız. Proton sayısı en fazla olana iyonlaşma enerjisi en fazla diye bakacağız. Ve beş şıkkını işaretleyeceğiz. Evet, geliyoruz, e, son sorumuza. Periyodik sistem üzerinde gösterilen bazı özellikler ok yönünde artmaktadır diyor. Buna göre bu özellikler hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Mesela bire bakalım. Bir yönünde atom yarıçapı artar mı? Hayır, azalır. Biri geçiyoruz. İkiye bakalım. Bir yönde metalik özellik artar mı? Hayır, azalır diyoruz. Bunu da geçiyoruz. Atom yarıçapı da azalır diyoruz. Çünkü bu üç özellik birbiriyle alakalı. Elektron ilgisi artar mı? Evet, elektron ilgisi artar. Elektronegatiflik de artar. Şimdi D ve E şıkkına bakalım. Sağa doğruya bakalım. ikiye bakalım. Ee, şu iki maddemiz kaldı. Sağa doğru atom yarıçapı artar mı? Hayır. Atom yarıçapı sağa doğru azalır. D de gitti. E'nin doğruluğunu bir inceleyelim. Şimdi bir yönünde elektronegatiflik artar mı? Evet, artar. İki yönünde elektron ilgisi artar mı? Evet, sağa doğru elektron ilgisi artar. Buna da doğru diyoruz. Metalik özellik üç yönünde artar mı? Evet. Sağa, sola ve alta doğru metalik özellik de artar.
Doğru cevabımızı da bu şekilde bulmuş oluyoruz. E şıkkı doğru cevap olarak işaretleniyor. Evet, atom ve periyodik sistemin son testiydi. E, bu testi burada bitirmiş bulunuyoruz. Abone olmayı unutmayınız diyoruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Selamlar diyoruz.